Hiç kimse bir iş yerini kapatmak için açmaz. Oradan kar etmek amacıyla çoluk çocuğun rızkını temin etmek için açar. Ama gelir gideri karşılamıyorsa, Türkiye'de bir deyim var. Zararın neresinden dönersen kârdır derler.
Edirne Esnaf ve Sanatkarları Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, Türkiye'deki küçük işletmecilerin içinde bulunduğu zorluklara dikkat çekti. Artan girdi maliyetleri ve fiyat istikrarsızlığının esnafı zor durumda bıraktığını ve küçük ve orta ölçekli işletmelerin enflasyona yenik düşerek kapanmaya başladığını ifade etti.
Mutlak suretle girdiler gelirden fazla olduğu için girdi fiyatları kapatır. Çünkü hiç kimse bir iş yerini kapatmak için açmaz. Oradan kar etmek amacıyla çoluk çocuğun rızkını temin etmek için açar. Ama gelir gideri karşılamıyorsa, Türkiye'de bir deyim var. Zararın neresinden dönersen kârdır derler. Bence onun içindir. Yani bundan sonra bakın, orta ölçekli işletmeler bence ayakta duramaz. Aile şirketleri ayakta kalacaktır. Neden derseydin, işte eşiyle, çocuğuyla çalışan ufak işletmeler işçi gideri olmadığından mütevellit onlar hayatını idame ettirecek. Yoksa işçi çalıştıranlar batmaya mahkumdur. Çünkü neden derseydin, esnaf bugün sattığını bir hafta sonra sattığı paraya yerine koyamıyor. Evet, para aynı durur gibi gözüküyor veya fazlalaşır gibi gözüküyor ama sermaye azalıyor. Mesela on paket almışsaydı diyelim bir ay evvel yaptığı alışverişte sattı karıyla beraber bir ay sonra dokuz paket karlı sattığı fiyatla yerine koyabiliyor. Yani fiyat istikrarı sağlanmadığı müddetçe işletmelerin ayakta kalma şansı da bence çok zor.
Cingöz, küçük işletmecilerin karşılaştığı en büyük zorluğunsa büyük market zincirleri olduğunu vurguladı.
Mahalle bakkallarını çok zora sokan veya kapanmasına, batmasına sebep olan büyük marketler. Çünkü büyük marketler de bugün yok yok. Araba lastiğine varana kadar her şeyi satıyor. Yani bakkalın sattığı kalemden para kazanmasa da ötekinden para kazanıp hayatını idame ettirebiliyor. Ama e, bakkal onunla rekabet etme şansı var mı? Mümkün değil. Yani büyük balık küçük balığı yutar misali.